Modellemede en temel komuttur. Nedir bu? Extrude komutu. Yani bir yüzeyi yeni bir yüzeyle e, kaldırmak gibi. Nasıl? Göstereyim. Poligon moda geçiyorum. En üstteki yüzeyi seçelim. Burada bir küp var görüyorsunuz. Üzerinde yeşil bir küp daha var. Bunu seçip mesela deneyelim. Burada sarı bir ok çıktı yukarı doğru. Bu sarı oku mouse'un sol tuşuyla basıyorum. Şöyle yukarı kaldırdığımda görüyorsunuz yeni bir küp daha oluşuyor üzerine. Bırakıyorum. Yine sarı ok var. Yine yukarı doğru kaldırabiliyorum. Gördüğünüz gibi bir extrude işlemi yapmış oldu üst üste. Şimdi bunun mesela içini görelim. Bu küp nasıl bir şeye benziyor? İçinde ne var? X-ray modunu açıyorum burada. Gördüğünüz gibi içinde hiçbir şey yok. Şuradaki noktaları görüyorsanız poligonların ortasında birer nokta var. Bu iç taraflarında yok bu noktalar. Eğer buralarda birer yüzey olsaydı mesela nasıl göstereyim? Şöyle kenar moddayken şu kenarları şöyle seçelim. Ya da Shift Alt tuşuyla bir kenara tıkladığım zaman böyle loop şeklinde seçiyor. Bu seçiliyken klavyeden F'ye bastığınızda bunun içerisine bir yüzey daha oluşturuyor. Şimdi bırakalım ve poligon moda geçelim. Gördüğünüz gibi burada da bir nokta oluştu. Yani burada da bir poligon olduğunu gösteriyor. X'e basıp bunu Delete Face diyerek silebilirsiniz. Ee, tıpkı obje modunda olduğu gibi e, burada da silme işlemleri var. Yani mesela bir vertex'i seçip X'e basıp Delete Vertex diyerek silebilirsiniz. Kontrol Z ile geri dönebilirsiniz. Ya da bir kenarı seçip silebilirsiniz. İşte Delete Edge diyebilirsiniz ya da Dissolve Edge diyebilirsiniz. Peki Delete Edge ile Dissolve Edge arasında ne fark var? Onu şöyle anlayabilirsiniz. Buradaki X-ray modu kapatalım. X Dissolve Edge dediğimde gördüğünüz gibi buradaki modelin yüzeyini silmeden bu işlemi yapıyor. Delete Edge dediğinizde buradaki kenarı siliyor. Buradaki üstteki iki poligonu da siliyor. Ee, bu ikisinin arasındaki ayrımı bilmek lazım. Şimdi buna biraz deformasyon yapalım bu küpe. üç tane extrude verdik. Buradaki vertexleri şöyle seçelim. Şöyle seçelim. Gördüğünüz gibi arkadaki vertexleri seçmiyor. Bunun için her zaman buradaki X-ray modu açıp hepsini görerek seçmek gerekiyor. Mesela G ve X tuşlarına basarak bunu X ekseninde şöyle biraz kaydıralım.
Tekrar X-ray moda geçiyorum. Y ve X işte tuşlarına basarak şöyle biraz daha kaydıralım. Şöyle alttakileri de seçip şöyle biraz daha kaydıralım. Şöyle kaydıralım bunları da. Yani gördüğünüz gibi bu şekilde deformasyon model üzerinde yapılabiliyor. Şöyle mesela yeni bir yüzey oluşturalım. Poligon moda geçip mesela şu kenarı seçip sarı okla şöyle yeni bir yüzey. Mesela burayı seçip şuraya bir yüzey. Sonra burayı seçip buraya bir yüzey oluşturabiliriz. Tabi burada bir yüzey kaldı. Çünkü burası ee, ayrı buradan tam olarak. Böyle X-ray modunu kapatırsam görürsünüz. Böyle saçma sapan uniform bir yapı oluşturmuş olduk Extrude komutlarıyla. Şimdi bu derste Extrude komutunu size göstermiş oldum. Sonraki videolarda farklı diğer komutları da göstereceğim. Zaten işin ana meselesine geldiğinizde bunları spesifik olarak nasıl kullanmanız gerektiğini zaten yapacağımız çalışmada görmüş olacaksınız.